Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Arkadaşlar yeni bir videodan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu sefer bütün görevleri bitireceğiz arkadaşlar. Mesela buradaki ne diyorlardı şuna? Bakayım. XP görevlerini bitirip burada Brawl Pass'i bitirmeye çalışacağız. Zaten çok az kaldı. 7 gün 7 gün 18 saat kaldı zaten. Zaten görevleri bitirmeye de az kaldı. Ben şimdi başlayalım. Dur şunları bir alalım. Nelerde görev var? Şunda görev var. Ne alayım? Arkadaşlar en çok hangi savaşçıyı oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar yorumlara ID'nizi de yazın. Beraber VS'de atabiliriz. Şimdi hangisini seçsem? Şunu seçeyim. Bunu seçeyim bari. Evet. Girelim. Evet. Evet. Karşıya iyi birileri geldi. Bitti. Hayır ya, öldüm. Öldüm ya. Hayır. Hayır. Hayır ya. Of. Hep ölüyor. Ya Nani nereye atıyor ultiyi ya? Heh. Gel lan. Hayır. Hayır ya. Hayır ya, of. Hadi. Hayır ya, ikimizi de öldürdü. Gol atalım bir tane. Daha istemiyorum bir şey. Benim amacım görevleri bitirmek zaten.
Of. Ama savaş kazan görevleri de var. 3 tane görev bitmiş neredeyse. Düşman yok. Güzel. Güzel, tamam, güzel güzel, iyi. Şu bakayım. Davet var mı? Bekle. Bakayım. Bekle. Şimdi şunu arkadaş ekleyeyim, dur. Bu benim arkadaşım bir tane. Evet, girelim. Arkadaşlar video yüklemiyorum. Arkadaşlar çünkü fazla video yüklemek istemiyorum ama böyle videolarım çok izlenmiyor. O yüzden de fazla video yüklemiyorum. Ama ben yapmaya devam ediyorum. Bu YouTube'u bırakmıyorum. Bırakmayacağım ama çok az video. Yani mesela haftada bir tane gelecek. Haftada bir tane falan geliyor gelecek video. İşte bu. Evet. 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 Hayır. Süper özelliğini atıyor ya. İşte bu. Tamam tamam, geliyor. Tamam. Evet. Hayır. Öldürün şunu. Ha. İşte bu. Hayır, öldüm. Oy. Hayır ya. Of. Hayır ya. Of. Şimdi gel. Şunu öldürün. Öldürün şunu. Şunu öldürün. Gole gidiyor adam. Of. Arkadaşlar neden video atmadığımı siz de belki biliyorsunuz. Çok fazla kötü oynuyorum Brawl Stars. O yüzden. Böyle genelde böyle bazıları hep Brawl Stars oynadığı için Brawl Stars'ı çok seviyorlar. O yüzden Brawl Stars yüklüyorum. Kupam da bayağı fazla olduğu için. Şunu öldürün.
Ya of, bunu kaybettik ya. Yemin ediyorum sinirim bozuluyor. Vallahi yemin ediyorum asabım bozuluyor artık. Gene iki tane öldürmüşüm ya. Yok, bu karakteri oynamayacağım ben. Hangisi olsun? Şu olsun. Buna göre varmış zaten. Uf. Arkadaşlar neden istemediğimi biliyorsunuzdur. Gece değil aslında. Bayağı bayağı geç. Ama geç değil, şöyle de değil yani. Saat şu an 5.30. Gel lan. İşte bu. Adım. İşte bu. Ay gelme gelme gelme. Yan ya yan. Hayır ya bir şey de öldüremiyorum ki. Of. En azından kupa kasıyoruz. Savaşta kazansak bir tane 500'lük bitiyor. Destansı. Güzel. Ender. Evet. Geçelim. Of. Evet. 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 Attık. Gel lan, ben bunu alırım. Hayır. Engelledim yanlışlıkla. Buradan beni izliyorsa bu maçta beni izleyen birisi yorum atabilir mi? Arkadaşlar bana denk gelirseniz de bana böyle şey yapın. Böyle yorum falan yazın. Hiç kimse neredeyse yorum yazmıyor ya.
Arkadaşlar, shorts videosu atmak istemiyorum. Çünkü hep şablon oluyor. Çok kötü oluyor. Bazıları da hep beğenmiyor. O yüzden atmıyorum. Evet. Atamadım. Atamadım. Öldürün şunları. Öldürün şu Meg'i. İşte bu. İşte bu. Gel. Dondurdu beni. Ya bazı çok sinir oluyorum ya. Of ya, şu baza çok sinir oluyorum. Evet. Hayır. Beni hadi. Hayır. Onu nasıl yedim ya? Uf. Yeter. Şu bazı öldürün, bir şey istemiyorum. İşte bu. Kurtardı. Evet. Hayır ya. Ya of. İşte bu. Oh. Son anda kurtardı. Son anda kurtardı. Öldürün. Kaçıyorum. Ya öldürün. Kaybettik ya. Oo. Arkadaşlar ya, bu hayatta en kötü olan ne o? Ya biliyor musun bana? Hep şablon kullanmam. Hep şablon kullanmam. Hep Brawl Stars videosu çekmem. Hem de hep kaybetmem. Bu. Evet. Şu hangi bir tane görev bitireyim de hangisi ya? Hangisini bitirsem? Of, karar veremiyorum ki. Hangisini yapsam belli değil.
Şu görevi bitireyim. O sırada sonlandıralım artık videoyu. Evet. Evet. Hayır ya. Kaybettik galiba bunu. Ufacık bir şey kurtaramıyoruz ya. İşte ya. Hayır. Hadi. Onu götür inşallah. Yes, işte bu. Helal olsun. Alon. Alon mu? O nasıl mı? Alonmuş. Alon helal olsun. Adam Türk mü onu da bilmiyorum. Alan galiba, Alan. Of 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 of. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.